Selamun Aleyküm Bozkır TV ailesi. Bugün yeni bir iddiayla daha devam ediyoruz. Yanımızda bulut kuşları var, silik kuşları var. İddiamız en iyisinin Aksaray'da olduğuna yönelikti. Abi senden dinleyelim bulut kuşlarını. Önce seni bir tanıyalım, sonra da bulut kuşunu dinleyelim.
Ben Aksaray'dan Şinasi Ayhan. Ben silik bulut hastası bir kişiyim. Kendime güveniyorum. Bu siliklerin yani iyisi bende diyebilirim yani.
Anladım. Reisim şimdi şöyle, iyisi dedik ya. İyisi dediğimiz zaman bu kuşun iyisinin vasıfları nedir?
Şimdi iyisinin özelliği şöyle bir şey. Bak, kuyruğunu açtığımız zaman şöyle özellik kuyruklarında leke bulunmadan şöyle sırtında, belinde, takkalarında bozarı olmayacak.
Bozarı olmayacak diyoruz. Yani şimdi ben seni şöyle destekleyeyim abi. Şimdi bu kanat siyahlığı, daha sonrasında işte bu tırnak detayları dediğin gibi, onun haricinde göz yapısı, gaga yapısı vesaire.
Evet. Evet.
Şimdi bunu Aksaray temsil ediyor dedik biz de. Bunu dışarıdan ayıran bir özellik var. Yani bu kuşlarda. Şimdi en iyisinin burada üretildiğine dair özellik var. Biz Türkiye'de yok demiyoruz.
Evet.
Ama en iyisi Aksaray'da diyoruz. Sen kaç yıldır bakıyorsun abi bulut kuşlarına?
Ben bunu 10 yaşından beri bakıyorum.
Buluta.
Evet.
Aynı soy üzerinden mi devam ettiriyorsun?
Ben aynı soy üzerinden de devam ederim. Ben aynı üzerinden devam ederim.
Yani bu mesajımız da şeye gelsin. Eski kuşlar yok diyenlere gelsin yani onu.
Beni Aksaray'da olan kişiler tüm tanır.
Bilen bilir diyorsun Şinasi abi.
Bilen bilir. Eski kuşçulardan. Daha hala da devam ediyorum. Silik, ben bulut hastasıyım.
Bunun haricinde başka kuş galiba girmedi galiba.
Başka da kuşum benim girmez buraya.
Evet.
Şimdi ben bunlardan kendim özellikle bir ırktan olarak üretiyorum.
Abi bereketli olsun inşallah. Biz kuşları, kuşların sağlığını
Kuşlarımızı gördüyseniz hepsi de bu ayardadır.
aynen öyle kalem gibi diyebiliriz yani maşallah. Neyini seviyorsun sen bu kuşun?
Detaylarımız bulut ya. Ya bu kuşların ben özelliğini severim. Bunlar ben bir hobim. Hobimden vazgeçmem.
Maşallah. Dışarıdan peki getiriyor musun bunu kan karışımı vesaire?
Dışarıdan da getirmem. Dışarıdan da fazla getirmem. Ben bu şekilde devam ederim.
Evet abi inşallah bereketli olsun. Arkadaşlar kuşlar çok güzel. Ben bir tanesini bırakıyorum bendekini şöyle sakince.
Bırak.
Abi bu bulut kuşlarında eskiler için şöyle söylüyorlar. Oyun kuşuydu diyorlar. Bunlarda oyun özelliği var mı?
Aha. Oyun özelliği şimdi şöyle. Bunları uçurursan oyunda süper oynarlar.
Evet.
İşlerinden birkaç tanesi de oynar. Ama oyunda oynamasa da bunların özelliği hobidir. Güzel bir Görünümlü kuş.
Ha, ben şeye istinaden sordum. Yani eski kanatlarında bunların oyun kuşu olduğu söylentisi var yani tabii.
Tabii canım, tabii çok uçurdum ben.
Hani bunlar 15 yıl öncesinde vesaire.
Ben bunu çok uçurdum yani. Çok da güzel damcı olarak da uçarlar, uçarlar da o şekilde uçar. Yalnız hobi o amaçlı.
Ha, şu anda tamamen hobi amaçlı ilerliyorum diyorsun yani.
Yalnız oyunda süper yaparlar yalnız.
Evet. Yani doğru bir seyislikle vesaire güzel bir sonuç alınır diyoruz yani.
Evet, evet, evet. Uçurursan oyunu da güzel olur.
Anladım. İnşallah bereketli olsun.
Sağ ol abi.
Abi kuşlarını çok beğendik. Tüyü kadar ömrü olsun hepsinin inşallah.
İnşallah hepimize. Şöyle de kuşlarımız bu.
İçinde bir tane bile oyun kuşu yok. Oyun kuşu dediğim şöyle duman, gö vesaire.
Ben onları beslemem.
Niye abi? Yani bir araya atsan şöyle onu da bir ayrı bir keyfi yok mu?
Ya onlar şimdi onlar tipini bozduğu için ben onlardan şey etmem. Ben bunların bu özelliğini, renklerine hastayım yani.
Anladım. Şinasi abi senin var mı eklemek istediğin bir detay kuşlara yönelik?
Ya bunların özelliği silik amaçlı. Bunlar biraz hassas oluyor da bunların bakımı biraz zor. Hah. Bunlara özel bakım yapacağım. Ben bunları dışarı çıkartırım böyle güzel de güneşte, havada.
Evet.
Şöyle bir kenara otururum. Ondan sonra güneşte çayımı alırım.
Çayımı alırım diyorsun.
Şöyle biraz gezinmesi özellikle bunlara çok iyi gelir. Bunları içeride durdurduğun zaman bunlar hastalığı kapar.
Evet.
Ha, bazıları böyle içeri alıyor da. Yalnız benim şu anda kuşlarımda pek ağrısızlığı yok.
Yani Allah nazardan saklasın. Sağlıklı duruyorlar abi şimdi.
Ha, sağlıklı.
Evet.
Yalnız şu biraz kış döneminde biraz yumurtlama işi zor oluyor da. Yine de yumurtlama yapıyorlar.
Abi sen peki bunların üretim sürecini nasıl yönetiyorsun Şinasi abi?
Üretim süreci bundan sonra başlayacak Allah izin verirse.
Havalar biraz daha ısındıktan sonra.
Ha, havalar ısındıktan sonra kendi üretimine başlayacak. Bunların dışarıda böyle hava aldığı zaman, böyle gezindiği zaman bunlar güzel bir kendine de bakım yapar. Kendini güzel toplama amaçlı olur.
Maşallah. O zaman ne diyoruz? Bulut kuşu Aksaray'ındır, Aksaray'ın kalacak der misin?
Aksaray'da kalacak abisi.
Şimdi dışarıda da var. Bizim saygımız da var. Üretene, bakana saygımız da var ama.
Ya dışarıda da olabilir. Bir ona iddia etmiyorum yani.
Evet. En iyisi Aksaray'da mı diyoruz reis?
Yani Aksaray'da var diyorum.
Şimdi farklı yetiştiriciler de var değil mi Aksaray'da? Yani senin haricinde hani hobidaşlarımız var yani.
Vardır. Arkadaşlarımız vardır. Arkadaşlarımız var tabii.
Arkadaşlar bizi izlemede kalın.
Bulutlar üzerine olan röportajlarımızı, çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Şinasi abim gibi büyüklerimizle tanışmaya, sizleri de tanıştırmaya, bulut kuşuyla tanıştırmaya devam edeceğiz. Şinasi abi, biz sizin yani geçmişinize istinaden, sen 10 yaşından beri baktığın bu kuşlara istinaden diyoruz ki bulut Aksaray'ındır.
Aksaray abisi.
İzlemede kalın arkadaşlar. Bizi takipte kalın. Bulutlardayız. Şinasi abi, şuradan bana bir tanesini sat.
Evet abi.
Bir takımını sat abi. Ne istiyorsun bu kuşlara?
Şimdi abi bunların parası değerli, değerine fiyat biçemem. Bunlardan ben satmayı da amaçlı olarak da düşünmüyorum. Çok isteyen kişilerimiz oldu. Vermem yani.
Anladım.
Hah, vermem.
Ne verirse verirsin abi. Ne verelim yani bu kuşlar için?
Ya ne verip de şimdi bunlardan mesela piyasa ortamında 15-20 diyerekten gidiyor.
Ama ben o rakama vermem mi diyorsun yani?
Vermem yani. Benim şimdi isteyenler de çok oluyor.
Evet.
Vermem.
Dur şimdi şöyle, Allah var abi. Kuşlar yani özellik bakımından zaten çok çok nitelikli yani. Hani özelliklerini, vasıflarını çok üstün derecede taşıyan kuşlar.
Şimdi kuşlarımızda gördüyseniz şöyle baktığınız zaman güzel görünümlü olduğunu da görürler arkadaşlarımız.
Parasal değeri yok diyoruz o zaman.
Yoktur abi.
Neyse sağlık olsun ya.
Parasal değeri de yoktur.
Ben parasal değeri yoksa senden Bozkır TV'ye bir takım hediye isterim.
Nasip olursa hediye olarak verebilirim.
Allah razı olsun. <laughs> Teşekkür ederim. Abi üretimin daim olsun inşallah.